İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye'deki Suriyeli göçmenlerle ilgili çok dikkat çeken veriler paylaştı. 480 bin Suriyelinin ülkesine döndüğünü belirten bakan, bakın Türkiye'de Türkiye vatandaşı kaç Suriyeli olduğunu da açıkladı. O verileri paylaşacağız şimdi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, göç başlığını ele aldığı toplantıda Suriyeli göçmenlere ilişkin ayrı bir parantez açtı. Son dönemde Suriye'den Türkiye'ye göçün karakterinin değiştiğini vurgulayan bakan, son zamanlarda Şam çevresinden ekonomik kriz nedeniyle göç geliyor. Şam'dan gelenleri kampa alacağız, geçici kalma statüsü vermeyeceğiz dedi. Bakan Soylu'nun verdiği bilgilere göre Türkiye'de geçici koruma statüsü altında 3 milyon 700 bin Suriyeli var. 700 binin üzerinde Suriyeli çocuk Türkiye'de doğdu. 31 Aralık 2021 itibariyle Türk vatandaşı olan Suriyeli sayısı 194 bin. Bunların 84 bini çocuk. Peki geri dönen Suriyelilerin sayısı ne? İçişleri Bakanı gönüllü dönenlerin 480 bin civarında olduğuna dikkat çekti. En çok Suriyelinin yerleştirildiği il İstanbul. 535 bin Suriyeli yaşıyor. Sınıra yakın iller Gaziantep, Hatay ve Urfa'da yoğun Suriyeli nüfusunun bulunduğu iller. Bolu'da 4900, Tunceli'de de 53 Suriyeli yaşıyor. Suriyeliler arasında yapılan bir de anket var. O ankete göre Suriyelilerin yaklaşık %41'i savaşın bitmesi şartıyla ülkesine dönmek istiyor.